Konudaki yönetmeliklere uymayan, yanlış hareket eden, bilim adamlarını dinlemeyen. Bakın şu anda bilim adamlarının, işin uzmanlarının sözü bizim için dini bir emir gibidir. Bu işin uzmanları, onları dinleyeceğiz. Bundan sonraki süreçte onları dinlemek zorundayız. Geçmiş olan süreçte dinlemediğimiz için başımıza felaket gelmişse bunu kaderle ifade etmeyeceğiz. Kader bu değil. Kader akıllı düşünmektir. Kader e, tedbir almaktır. Akıldan daha büyük tedbir yok diyor sevgili Peygamberimiz. Ee, Hazreti Peygamber devesini bağlamayıp mescide gelene soruyor, deven nerede diyor. E, Allah'a emanet ettim diyor. Bağladın mı onu diyor. Yok bağlamadım diyor. Git bağla sonra Allah'a emanet et diyor. Biz, bizim kader anlayışımızda bu vardır. Yani bütün tedbirleri alacağız. Tedbirleri aldıktan sonra bize rağmen bir hadise olursa yapacak bir şey yok tabii. Ama öncelikle bu binalar, bir yıllık binalar yıkılıyor. Demek ki orada bir hile var, bir hurda var orada. Büyük fiyatlarla tek yapılmış olan tek katlı binalar, e, pardon, yeni binalar, yeni binalar bir anda yıkılıyor.